Merhaba arkadaşlar, Kardeşlerim dizisi ve birçok dizinin çekimlerine bayram nedeniyle ara verildiği için, büyük ihtimalle Kardeşlerim dizisi haftaya yayınlanmayacak. Dizinin yapımı tarafından henüz net bir açıklama yapılmadı. Ancak bir değişiklik yapılmazsa, Kardeşlerim dizisi bayram tatili nedeniyle haftaya yayınlanmayacak. Geçen bölüm ise, Ayla suçunu itiraf ettiği için cezaevine girmedi. Büyük ihtimalle ileriki bölümlerde, Ayla'nın devam eden davası sonuçlanacak ve Ayla bir ceza almayacak. Nebahat ise, geçen bölüm Suzan'a Süreyya'nın çarptığını öğrendi. Suzan'ın ölümü tamamen Suzan'ın suçu olduğu için, büyük ihtimalle Süreyya bu yüzden büyük bir ceza almayacak. Akif ise, geçen bölüm Gökhan'a karşı çok zekice bir plan yaparak, Gökhan'ın kulüpteki hissesini ve paralarını aldı. Gökhan'ın artık dizide çok fazla hikayesi kalmadığı için, Gökhan'ın birkaç bölüm içinde diziye veda edeceğini sizlere daha önce de söylemiştik. Büyük ihtimalle Gökhan'ın vedası birkaç bölüm içinde gerçekleşecek. Sizce Gökhan artık diziye veda etmeli mi? Düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız.